Abla pas yapamıyor muyuz? Değiştiremiyor muyuz?
Bana.
Pembe. Abla bu oyun çok zormuş ya. Keşke ben anlatsaydım.
Oruçlu oruçlu yemin ediyorum ya.
Sözleşme. Sözleşme.
Çokemel.
Çakma.
Cayma.
Takma.
Cayma.
Baltaş.
Makyaj. Makyaj.
Bal.
Mak. Mak.
Ma. Ma.
Hiç bilmiyorum yok. Devam, devam et yok.
Du. Du. Rus. Du. Du. Rus mu?
Y. C mi? Y. Y. Lan. Lan.
Fas.
Mısır. Besin. Derin.
Terlik.
Derin.
Deli.
Derin.
Delisin. Ben deliyim. <laughs> Kim deli?